Arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba hocam. Nasılsınız?
5051 metrelik tünelimiz. Şu an yarısını bitirdik. Yarısından fazlası. 30 metrelik ilerleme sağladık. Aynen. Kalan gri. Dışarıdaki çıkış yapısına uğrarsak eğer
Evet başkanım. Şu anda bulunduğumuz yer bu bölge.
Evet.
Tünel çıkışımız görmüş olduğunuz alan.
Evet.
Efendim. Teşekkürler.
Çok büyük bir yatırım. Yani biz 550 milyon gibi bir bedelle başlamıştık ama şimdiden 2 milyar 200 milyonun üzerine çıktı. Kim bilir kaça bitecek Türkiye'nin bu enflasyonist ortamında. Ama biz vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar devam ediyoruz. Müteahhitimizle de son derece iyi uyumlu bir çalışma içindeyiz. Geçmişte pandemi nedeniyle, depremler nedeniyle kaybettiğimiz zaman telafi ederek ilerliyoruz. 2024 sonunda bulunduğumuz bu büyük kavşak düzenlemesini ve viyadüğe olan bağlantıyı bitirmeyi hedefliyoruz. 2025 içinde de mutlaka tünelleri de açmış olacağız. Dolayısıyla İzmir çok büyük bir rahatlama sağlayacak. Yani sadece burada 160 arkadaşımız çalışıyor. Dolayısıyla çok yoğun bir tempoda çalışılıyor. İnşallah İzmir'e gelecek 50 yılını, 100 yılını kurtaracak çok kıymetli bir eser bırakmış olacağız. Onun heyecanı ve gururuyla çalışıyoruz.